Enteresan kavramının ayyuka çıktığı, eğlencenin doruklara ulaştığı anlara hazır olun. Etrafımızda ne kadar ilginç, ne kadar gülünç, ne kadar dudak ısırtan olay varsa Hamza Top enselerinde bitiyor.
أهلا وسهلا يا للكل.
Kendini bile tiye alan eğlence programı Bizim Eller yine Kanal üç hava sahasının içine giriyor ve Bizim Eller mizahının derinliklerinde izleyicisiyle buluşuyor.
Sucuk pek fazla yemeyiz biz diyor. Genellikle sabahları diyor kahvaltı yeriz ama diyor Afyon'dan sucuk getirirseniz diyor Afyonkarahisar'dan sucuk yeriz diyor. Okey.
Suzuki?
Sen ye sucuk. Mangal. Ben bizim ellerden geliyorum.
Sizin eller kim?